Seni güler yüzle karşılayan ekip önce ismini sorar. Çünkü burada kimse numara değil. Oturuyoruz, önüne sıcak bir Türk kahvesi geliyor. Resmiyetle samimiyet arasında doğru bir denge kuruyoruz. Saygı var, ciddiyet var ama gereksiz kasılma yok. Bu ortamda aklından geçen her şeyi rahatça sorabilirsin. Özel güvenlik olmak mantıklı mı? Gerçekten iş var mı? Silahlı mı olayım, silahsız mı? Sınav çok zor mu? Yanlış yaparsam ne olur? Ödeme nasıl? Taksit yapılıyor mu? Hepsi çok doğal sorular. Burada hazır kalıp cevaplar değil, senin durumuna uygun net ve dürüst yanıtlar veriyoruz. Senden sakladığımız hiçbir şey yok. Sürecin kolayını da zorunu da en baştan konuşuyoruz. Sonra silahlı fark eğitimine geliyoruz. Kimler alabilir, hangi yaş ve eğitim şartı var, sağlık raporu nasıl olmalı, poligon süreci nasıl işler, güvenlik kuralları nelerdir? Sana kolay sertifika masalı anlatmıyoruz. Sana ve ileride çalışacağın kuruma yakışan seviyede güvenlik odaklı, profesyonel bir eğitim sunuyoruz. Silahı sadece bir araç değil, sorumluluk olduğu bilinciyle öğretiyoruz. Kimlik yenileme, silahsızdan silahlıya geçiş, evrak takibi, sınav başvuruları, sürelerin kaçırılmaması. İlk bakışta karmaşık görülen her adımı sadeleştiriyoruz. Beraber ajandaya işliyoruz. Şu tarihte eğitime başlıyorsun, şu tarihte sınava giriyorsun, şu belgeleri şu gün hazırlıyoruz. Çalışıyorsan, vardiyan varsa, öğrencilik programın yoğunsa sana uygun özel plan çıkarıyoruz. Eğitim hayatına uyum sağlasın istiyoruz. Tam tersi değil. Eğer sen de beni gerçekten doğru yönlendirecek, açık konuşacak, sürecimi takip edecek bir yer olsun diyorsan, Isparta Özel Güvenlik Eğitim Kurumu tam bunun için var. Kapımız açık, kahvemiz hazır, hedeflerin masaya yatırılmaya hazır. Sen sadece ilk adımı at, gerisini birlikte planlayalım.